Yani arkadaşlar Toyzzshop'a geldik ve e,
Dinazorlarda takılı kaldık.
evet ben şunu çok beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar benim beğendiğim şu çok güzel kanatları yani dikenli dikenli çok.
Evet. Evet. Oo.
Benimki
Oo.
arkadaşlar bir de şu dinozora bakın. Arkadaşlar basılı tutacaksınız ya.
Oo.
Çok fena bir dinozor. Böyle az bak basılı tutun.
Evet, çok büyük, çok güzel.
Ama ejderha çok güzel. Bak kutusunu uçuruyor.
Evet.
Yuhuu.
Bakalım başka neler varmış.
Barbie oyuncakları da varmış. Ha, onları ben sevmiyorum.
Sevmiyor musun onları? Gel. Gel. Gel bakalım başka neler var.
Arkadaşlar burada artistler var.
Hmm.
Gördüğünüz gibi böyle her şey. Biz almıştık öbür videoda. Artist. Ama Kaptan Amerika arabası var.
Karanlıkta parlıyormuş.
Bakın Kaptan Amerika arabası.
Hmm, evet, çok güzelmiş ya.
Bir, birazcık benziyor arkadaşlar.
Evet. Evet, tekli arabalar da çok güzel.
Evet. Ama dün almıştık galiba.
Evet, dün beş tane birden aldı dayın sana.
Evet. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Oo.
Benim öğrenmem.
Oo. Arkadaşlar şuna bakın.
Oo, evet, Batman arabası.
Ama pahalı.
Ne oldu? Çok mu güzel?
Oh, oh, güzel. Ona.
Ama nasıl?
Ambulans. Çok büyük. Biz onu nasıl taşıyacağız?
Ama çok sevdiğim bir sürü boyalı. Ama bayağı pahalı arkadaşlar.
beş yüz liraymış.
Ay şurada Batman'ler de var. Bu ne lan? Çıplak adam.
Ne bilmiyorum ki. <laughs> Evet.
Oo! Aa, ben bir de
Ha, bunlara da bakalım. Gel bakalım, burada da var.
şunlar da varmış arkadaşlar. Vay, yanlış ne var?
Oo, çok geldim ağaçım.
Efendim.
Aa, arkadaşlar bakın.
Hmm. Evet.
Arkadaşlar anne bak.
Bu neymiş?
Kilitli. Açık.
Hmm. Değişik.
Oo.
Efendim. O neymiş öyle?
Bu taraya yaptı. Aya onun.
Vay bir canavar kertenkele. Vay kuş ve
Aka
Aa anne bu bende vardı.
Evet.
Ne kadar?
Evet de onlar çabuk bozuluyor ya.
Evet.
Çekiştirince bozuluyorlar.
Evet. Arkadaşlar bakmayın. Çeki, çekince bozuluyor. Böyle kumları eve atıyor.
Evet. İki tane öyle aldık. İkisi de döküldü hep içleri.
Evet, eve akıyor böyle kumu.
Evet.
Evde temizleniyor. Yoruluyorsunuz tabii. Aha. Anne bak. Merhaba. Bu adam uzayabiliyor.
Aya.
Evet.
Aa.
Tamam, çok çekmeyin de ne olur ne olmaz yine.
Aya.
Evet. Biz bunları karar verdik arkadaşlar.
Evet. Yine biz dinozor alacağız bu sefer.
On. Şu onlardan çok aldım.
Ben ancak ben
Evet. Seçemedi.
Evet. Ömer Ege seçemedi. Canerefe karar verdi.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Yeşil olan.
İşte
Yeşil olan.
Tamam.
Tamam.
Ay şu benimkiyle aynı.
Diğerini koyalım o zaman. Tamam. Bunu geri koyalım o zaman.
Yani çok benzemiyor. Ha yine de arkadaşlar benziyor. Arkadaşlar benimkinin dört tane boynuzu var.
Oo, çok tehlikeliler ya.
Birisi şeytan gibi, birisi normal.
Evet, çok enteresan.
Güzel.
Evet. Efendim. Ama ondan var iki tane bizde. Ömer Ege, basket topumuz var evde.
Nereden basket atacağım? Arkadaşlar.
Ben de
At.
Basket. Arkadaşlar çekiyor.
Ay. <laughs> Olmadı basket.
Basket.
Oldu basket. <laughs> Aa, ikisi de basket oldu. Evet, hadi gidelim.
Evet aldım.
Hadi artık gidelim. Yeter bu kadar. Hadi artık gidelim Ömer Ege.
<laughs>
Ay.
Biraz sırtını Başladı. Allah.
<laughs> Sen de atamadın Canerefe.
Basket.
Ömer Ege. Hadi at gidelim. Basket tamam. Hadi gidiyoruz.
Ama bu benim silahıma benzedi biraz.
Evet.
İki. Oo, kara panter. Kara panter. Beş mi? Ne? Şikupopki. Şikupopki. Let's go. Bak burada Batman.
Bir
Arkadaşlar çok harika şeyler var burada.
Evet.
Siz de gelin.
Bence gelmeyin. Çok pahalı. Geldin mi çıkamıyoruz. Geldik mi çıkamıyoruz, değil mi?
Arkadaşlar bu birazcık arkadaşımın kuşuna benziyor yani Gökdeniz'in.
Hmm, evet, Gökdeniz'in kuşuna benziyor. Yeşil.
Yani birazcık benziyor ya. Ha bakın. Evet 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 evet.
Flamingo.
Minga minga. En en.
Evet, Ömer Ege de bunu beğendi. Caner Efe de bunu beğendi.
Evet ben de ha, en güzeli.
Şimdi alacağız bakalım.
Siz mi düşürdünüz? Evet.
Evet, bir tane de böyle sürpriz bir oyuncak aldık. Aç bakalım Ömer Ege, içinden ne çıkacak onun.
Evet. Ömer Ege'nin benim şansımı aç.
Hadi bakalım.
Ay Ömer Ege'nin şansı. Kendi şansını aç. Ya da benim şansımı aç. Hadi benim şansımı aç.
Hadi bakalım. İki, ikinizin de şansına. Hadi bakalım.
Ver ben açayım.
Göster bakalım içini.
Bu ne?
Ne o acaba? Bilmiyorum.
Barbie mi ne ya?
Bilmiyorum.
Barbie. Barbie mi olsun? Ne ya? Açalım.
Aa, aa, aa.
Allah!
Allah! Ne çıktı öyle ya kocaman?
Bu ne ya?
Upuzun.
Ne ya?
Ha, söyle.
Arkadaşlar burada bir şey var, ben anladım.
Aa!
Bakın çünkü burası İstanbul buraları.
Aa.
Zayıf.
Hadi bakalım. Acaba ne? Bu kılıca dönüşüyormuş. Bastır bakalım, dönüştürebilecek misin Canerefe?
Havalandırması rüzgar, eğlencesi bol.
Bu ne? Bu uçar mı?
Şimdi o şişmeye başladı.
Bu uçar mı?
Dur bakalım, dur, şişecek şimdi.
Yine bunun uçar daha büyük.
Biraz şöyle şöyle yap, şöyle şöyle yap. Her yerine gitsin. Ucuna kadar gelsin. <laughs>
Bere bere.
Evet, içinden kılıç çıktı.
Bere. Evet.
Evet, hadi hoşça kalın.
Arkadaşlar mı acaba?
Uçmaz zannetmiyorum.
İnşallah uçar.
Hadi uç bakalım, uçuyor mu? <laughs>
İki tane alaydın abi.
İçinden ne çıkacağı belli olmuyor ki. Hepsi farklı farklı. <laughs> Evet, Caner Efe'yi uçurmaya başladı o.
Hadi bunlar bunu yemiyor. Boş ver gidelim.
Evet, şimdi
Hadi şimdi sen uç bakalım, Ömerege uçacak mı? <laughs> Demir adam kılıcı çıktı içinden. Uf, kocaman. <laughs>
Anneni evden çek.
Evet, hoşça kalın.